Mama mı kalın geliyor acaba bu delikten mi çok ağır akıyor?
Olabilir.
At şeye.
Ha atacağım atacağım.
Ha, bakalım doyduk şimdi altını da temizleyelim.
Ha.
Ha? Oh. Hoppala. Ha, şimdi çok acıkmış tabii.
Çok acıkmış ama ya.
Bütün gece bağırdı işte bak şimdi.
Yani.
Acıktı mı bağırır.
Var abi var var.
Tamam mı? Aa, bitti bitti artık bitti.
Bitti. Oh.
Oo.
Oh.
Şimdi yeter sabaha kadar bu sana.
Ha.
Yeter artık.
Ha.
Hı?
Ha, eline sağlık Mehmet amcası. Oh.
Ha, bitti.
Dibini buldu.
Bitti artık.
Vallahi dibini buldu. Ha.
Var azıcık daha ver. Bakayım.
Ver ver onu da ver Mehmet. Ha.
Öyle mi? Ama akma herhalde.
Ver ver ver. Akmıyor mu?
Bıraktığına göre. Bakalım. Doydu doydu. Ha? Alacak mı? Doydu be ya.
Doydu mu?
Doydu doydu.
Tamam.
Ha, dur bakayım. Hadi al. Ha.
Aldı aldı aldı.
Almayı. Doydu mu almayı.
Ee, tamam.
Dur şimdi şunu. Ah, kaka yapmış her yere bu.
Ha.
Batırmış her tarafını.
Dur ışığı yakayım dur.
Eyvah eyvah eyvah.
Mehmet dur. Dur ışığı yakayım dur. Oğlum. Oğlum. Ha.
Temizle, bok temizle bak.
<laughs> Ha.
Görsünler. Batırmış adam akıllı.
Ha.
Çek çek.
Ha çekeyim çekeyim.
Bok temizle kuzu. Kaka dışarı çıkmasın bir de kovalım da.
Ha. Gel. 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 Ha. Geç. Ha.
Nerede o şeyler?
Dur Mehmet ben sana vereyim dur.
Nereden şimdi?
Yeter bu kadar.